Galatasaray'ın transfer hedefi Ismail Jakobs'u tanıyalım. Senegalli sol bek, yüksek seviyedeki hızı ve çeviklik özellikleriyle dikkat çekiyor. Ismail Jakobs, 17 Ağustos 1999 tarihinde Almanya'nın Köln şehrinde dünyaya geldi. Senegalli oyuncu, futbola 4 yaşında BC Bliesheim altyapısında başladı. Bliesheim altyapısında 9 yıl geçiren Ismail Jakobs, 2012 yılında doğduğu şehrin en büyük takımı olan FC Köln'e transfer oldu. Köln altyapısında 5 yıl geçiren Ismail Jakobs, 2017'de Köln'ün ikinci takımı ile profesyonel oldu. 2 sezon boyunca ikinci takımda forma giyen Jakobs, 28 maça çıktı ve 3 gollük performans gösterdi. 2019-2020 sezonunun başında ise dönemin Köln Teknik Direktörü Achim Beierlorzer tarafından A takım kadrosuna dahil edildi. Köln A takımıyla ilk maçına 8 Kasım 2019 tarihinde Hoffenheim'a karşı çıktı. İlk golünü ise 18 Aralık 2019'da Eintracht Frankfurt'a karşı attı. Köln A takımında 2 tam sezon geçiren Ismail Jakobs, takımıyla 47 maça çıkarken 4 gol 4 asistlik performans göstermeyi başardı. Köln'deki performansı ile birçok takımın ilgisini çekmeyi başaran Jakobs, tercihini Lig 1 ekiplerinden olan Monaco'dan yana kullandı ve 6,5 milyon euro karşılığında transfer oldu. İlk maçına 3 Ağustos 2020'de çıkan Jakobs, Monaco formasıyla şimdiye kadar 104 maçta görev aldı ve 1 gol 8 asistlik performans gösterdi. Oyuncu U21 seviyesinde Almanya milli takımında forma giyip bir de U21 Avrupa Şampiyonası kazanmayı başardı. Ancak A milli takım tercihini Senegal'den yana kullandı. Senegal'in 20 yıl sonra Dünya Kupası'nda son 8'e kaldığı 2022 Dünya Kupası'nda da görev alan Jakobs, milli formayla çıktığı toplam 19 maçta henüz golle tanışamadı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Sizce Galatasaray bu transfer ile sol bek sorununu çözebilir mi?